Evet sevgili izleyenlerim, şimdi de her zamankinden farklı bir konu ile sizlerin karşısında bulunuyorum. Bu seferki elbette yine bizlerin doğayla olan ilişkilerinin içinde yer alan bir alet edevat. Şimdi kısaca kutu içeriği olarak ben size bu alet edevatı tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle Gürerler Yapı'ya böyle bir güzel bir cihazı bana kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Gürerler Yapı Abdurrahman Gürer Bey'e. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, bu e, cihazı Gürerler Yapı'dan da temin edebilirsiniz. Ellerinde yeterince stoklarında mevcut malzemeleri var. Bu ne işe yarıyor? Evet. Bu görmüş olduğunuz cihaz güneş enerjili. Telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. E, arazide e, elektriğin olmadığı bir ortamda lambalarıyla birlikte ortamı aydınlatabiliyorsunuz. Kampa gittiğinizde çadırınızda aydınlatmanızı sağlıyorsunuz. Yani ışıldak olarak kullanabiliyorsunuz. Yani halk deyimiyle söyleyeyim. Işıldak derlerdi önceden bu şarjlı lambalara. Işıldak olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani çok işlevli bir e, cihaz. Ben kutu içeriği olarak size bunu anlatmaya çalışacağım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Hemen kutu içeriğini aç, açalım. İçindeki malzemeleri çıkartarak sizlere tek tek anlatmaya başlayalım. Evet, kutumuzu açtık. Kutumuzun içeriğini sizlerle paylaşacağım. Kutumuzun içerisinde neler var? Tek tek anlatacağım. Özellikle kırsalda yaşayan insanlarımız için çok ideal olan bir cihaz. Evet. Şu görmüş olduğunuz prize takıp şarj edebileceğiniz bir Şarj cihazı. Bu e, cihazı aynı zamanda güneş enerjisinden hariç normal prizle de elektrik ortamında da, yani iki yüz yirmi voltla da şarj edebilme imkanı sağlıyor. E, şarjınızı doldurup gidiyorsunuz. Hmm, tabii sıfır bir şarjla gitmiyorsunuz. Bu görmüş olduğunuzda gittiğiniz kamp alanında ya da arazide herhangi bir elektriğin olmadığı yerde size aydınlatmayı sağlayan ampulleri, yani içi L E D olan, tabi kablosu da, uzatma kablosu da mevcut. Artı gördüğünüz gibi kancası var lambamızın. Kancasıyla da çadırın ya da bir ağacın dalına takıyorsunuz. Çadırınızın ortasına koyup orada da böyle aydınlatmayı sağlayabiliyorsunuz. Bunu da koyalım bir kenara. Artı tabi lambadan iki tane mevcut. Pardon, iki tane değilmiş. Üç tane mevcut. Bu görmüş olduğunuz lambadan üç tane mevcut. Şundan üç tane. Bu gördüğünüzde takıyorsunuz. Her türlü iPhone, Android ya da e, hangi telefonu ya da neyi şarj etmek istiyorsanız bütün uçlar burada mevcut. Gördüğünüz gibi her türlü uçta var. Telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Ya da e, power banklarınızı şarj edebiliyorsunuz. O tür imkan sağlıyor. Tabi power bank'ı bu benim harici kendimin sürekli kullandığı, bunu rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Onun haricinde evet, kutumuzun içeriğinde bu güneş paneli, bu görmüş olduğunuz güneş paneli. Bunu da içinden hemen çıkartalım. Şu şekilde böyle bir panelimiz var. Bunu cihaza takıp rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz. Burada ayakları var. Açmaya çalışıyorum. Tırnak olmadığı için. Evet.
Şu şekilde paneli koyabiliyorsunuz. Ayaklarıyla güneşe açılı bir şekilde durması için. Bu da kablosu, esas ana cihaza giden şarj kablosu. Bayağı da gördüğünüz gibi uzunluğu var. Evet, bunu da böyle kenara koyuyoruz. Gelelim esas ana cihaza. Görmüş olduğunuz cihazımız bu. Burada gördüğünüz gibi lambalısı var. İleriye uzatmalı lambası var. Ortamı aydınlatma lambası burası. Bu ileriye doğru normal şu görmüş olduğunuz el fenerleri gibi. Bunu da ben size çalışmasını sağlayacağım. Şarjı olmadığı için herhalde. Evet, şarjı olmadığı için şu anda çalışmıyor. Gördüğünüz gibi şu kısma üç tane lambaları takıyorsunuz. Bu lambaları takıyorsunuz. Şu kısma gördüğünüz gibi U S B kablonuzu takıyorsunuz. Yani kamp alanında, arazide size aydınlatmada ve şarjda büyük bir kolaylık. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Solar Light System, güneş enerjili e, şarj sistemi. Hani elektrikle şarj ediyorsunuz demiştim. Şuraya da takıyorsunuz. Elektrikle normal evdeki prizden şarjını yapıyorsunuz. Bu da e, çalıştırma düğmesi. Yani araziye gittiğinizde büyük bir kolaylık olarak kullanabileceğiniz cihaz. Evet. Osmancık'ta bunu size temin eden Gürerler Yapı ve Güneş Enerji Sistemleri Abdurrahman Gürer Bey, gittiğinizde çok uygun fiyatlarla, ben burada fiyat belirtmek istemiyorum, uygun fiyatlarla sizlerin bu cihazı sahiplenmesini, sahip olmasını sağlıyor. Evet, cihazımız üç tane lamba, bir e, elektrikle şarj adaptörü, bir güneş paneli, Bir e, şarj kablosu çoklu, gördüğünüz gibi. Şu an e, normal iPhone için, bu Android telefonlar için, şu diğerleri de çeşitli telefonlar için şarj cihazı e, görevi görüyor. Evet, şarj kablosu cihazdan telefonu şarj edebiliyorsunuz. Bu da ana gövde. Gördüğünüz gibi el feneri var. Ortamı aydınlatma ledleri var. Kaç ledden oluşuyor? dört, sekiz, on iki, on altı, on sekiz, on sekiz ledden oluşuyor. Evet. Toplamda on sekiz led. Burası da ledli fener. Evet, kullanacaklar için buradan üst taraftan da gördüğünüz gibi feneri var. Buradan da ışıldağı yanıyor. Gördüğünüz gibi ana kumanda düğmesi burada. Burayı kapattığınız zaman e, şarj kapanıyor. Diğer lambalarla hiç alakası yok. Gördüğünüz gibi el feneri aydınlatması bayağı güzel aydınlatıyor. Bu da ortamı aydınlatan güzel bir lambası. Evet, cihazımız bunlardan ibaret. Ee, evet, gördüğünüz gibi kutu içeriğinde cihazımızı tanıtmaya çalıştık. Burada da zaten kutunun dışarısında içindeki mevcut olan malzemelerini de gösteriyor. Burada da gördüğünüz gibi kampta çadır içerisinde aydınlatmayı sağlıyor. Şimdiden alacak arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.